Şimdi All Star yapacağız mı yapmayacağız mı? Yani
Yani süreyi 2 ay yaparsan kesin görürsün abi. Yarış.
Mert'in saçları çok iyi diyen var. Mert Barış'ı kıskanıyor mu? Huysuz avcı demiş.
Kimseyi kıskanmam. Barış da kardeşimiz. Niye kıskanmam?
Gökhan Özdemir'den bir soru var. Mert gerçekten kendini voleybolda, futbolda iyi olduğunu düşünüyor mu yani? Bu bir gerçek mi diyor?
Evet abi. Düşünüyorum abi. Bu işler enerji işidir abi.
Bu bir şaka mı gerçek mi diyor yani?
Ben abi mesela kumdaki sporlarda iyi değilim. Kabul ediyorum. Burada enerji tutmuyor mesela. Biz seninle olsak mesela burada yenemeyeceğimiz takım olmaz. Mümkün değil yani.
Adamsın. <laughs> Peki.
Senin gibi abi bir takım ortağıyla.
Mert'siz Survivor boş oldu diyen var. Bu arada 370 bindeyiz şey olarak.
Ne oldu?
Maşallah seyircimizin ilgisine teşekkür ediyoruz.
Maşallah.
Sağ olsunlar.
Onun dışında Mert gülünce...
<laughs>
<laughs> Evet, Gökhan gülmüş. Gökhan istediği zaman oynarız buradayız diyor.
Tamam geleceğim Gökhan'ın yanına ama halı saha maçı, çim saha.
İsmail Şaşmaz'dan Ersin abiye selamlar. Hızlı bir şekilde gidiyorum arkadaşlar.
Aleykümselam.
Berkay Paşalı çok gülmüş muhabbetimize. Muhammed kardeşim de gülüyor. Arkadaşlar soru soralım. Hızlı bir şekilde soru soralım.
Merak ettikleriniz var mı mesela?
Sorularınızı cevap verin. Yani sağ olun programla ilgili yorumlarınız için.
Merak ettiğiniz şeyler. Ya 14 ay kokonatla beslendik mesela. Ada hayatıyla alakalı bir şey sorabilirsiniz.
<laughs> Soru, bak Mert sorulara da itiraz etti şu anda.
Baraka yaptım. Barakam kaldı orada mesela.
Soruyu siz sorun diyor. Süslü sizi seyrediyor. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ellerinden öperiz amcamızın ve teyzemizin.
Ellerinden öpüyoruz. Vallahi.
Evet. Kimin şampiyon olacağını düşünüyorlar. Al güzel bir soru geldi. Nilhan Yılmaz sormuş.
Hemen söyleyebilir miyim kendi şeyimi?
Evet.
Ardahan.
Evet.
Şampiyon olacak.
Ben de
Evet, çok aşırı sempatik ve yarışlarda diye abi adam.
Açılacak diyorsun.
evet.
Bence sempatik adam olmalı yani.
Ardahan.
Ersin sen?
Ben Elif'le Aycan arasında gidip geliyorum.
Elif'le Aycan olabilir diyorsun.
Evet.
Doğuş Tercan demiş bu arada. Peki Ersin şampiyon olabileceğini düşünüyor muydu?
Ben şöyle düşünüyorum. Ayağım gerçekten sakatlanmamış olsaydı dediğim gibi az önce de gerçekten hem parkurda ve hızıma hız katmıştım. O yüzden yani yarı finali görürdüm. Final koltuğunda da otururdum ben.
Adalar birleşince Mert en çok kiminle anlaşırdı diye bir soru var.
Barakam'la.
Ya da anlaşamazdı. Adalar birleşseydi karşı takımdan kimle iletişim kurabilirdin diye soruyorlar.
Karşı takımda.
Barakam'la iletişim kurabilirdim abi.
Valla Evrim'de seninle iletişim kuracak hava vardı yani.
Evrim kardeşimiz ya.
Yani Evrim seni sevdi çünkü.
Evrim evet.
Evet. <laughs>
Güzel atışmalarımız da oldu. Güzel de bir diyaloglarımız olmaya başlamış son zamanda. Evrim'e de buradan selamlar, başarılar.
<laughs> Yasemin devreye girdi. Baba diyor. Yasemin'cim seni çok öpüyorum buradan. Çok özledim. Farkındayım. Sen de özlemişsin. Her gün de sağ ol bunu söylüyorsun. Sayılı gün kaldı diyeyim, sen anlarsın. Ondan sonra evet. Mert Evrim arasında bir şey var mı diye sormuş Fatih Yılmaz.
Hayır yok, Evrim zaten bana Mert abi diyordu ilk başta. Sonra hani abi abi böyle ben de kendimi kötü hissetmeye başladım.
Abi deme bana mı?
Abi deme bana dedim. Onu da yanlış anlamış izleyicilerimiz sağ olsunlar. Yani o tamamen şey yani.
Ha. Mert önceki Survivor'lardan kendini kime benzetiyor diyor. Bizim Tarkan'dan geldi soru.
Önceki Survivor'lardan.
Böyle hani onun gibiydim diyen var mı?
Tur abi.
Bravo. Güzel. Abi kamerayı biraz daha var ki ve gerçekten de bu açıdan çok mutluyum.
Eyvallah.
Yani yarışmacılarımızın sevilmesi benim için büyük büyük mutluluk. Bu projemizin başarısı demek. Yani siz ne kadar sevilirseniz biz o kadar başarılıyız.
Teşekkür
Hollanda'dan Nuray'cım sevgiler demiş.
ederim. Nuray'a sevgiler.
Hava kaç derece orada diyorlar. O soruyu ben almış olayım. 32 derece, hissedilen sıcaklık 36-37. Onun dışında Acun Hoca'nın favori yarışmacısı kim demişler. Ben asla böyle bir şey söylemiyorum ama çok merak ediyorsanız geçmişle ilgili konuşabilirim. Yani ben bir kadın şampiyon çıkmasını isterdim geçmişte mesela. Özellikle mesela ne diyeyim, Merve Aydın o döneminde yine Sema yakınlaşan isimler oldu. O ikisinin şampiyonluğa böyle yaklaştığını gördüm.
Bir tane kadın şampiyon çıktı değil mi abi şu ana kadar?
Evet, Merve Oflas.
Merve Oflas çıkmıştı değil mi?
Onda geçen doğum günüydü. Merve, buradan sana da sevgiler.
Merve'ye ben de selam göndereyim hocam.
Özledim. En kısa zamanda da görüşmek isterim. Kendini özletme o kadar. Mert ve Ersin Acun Medya'da görebilir miyiz? Zaman ne göstereceği belli olmaz. Bizim çok değerli iki yarışmacımız ikisi de. Ama ileride çalışmayacağımız anlamına da gelmiyor bu. Onun dışında dışarıda
Abi ben buna cevap verebilirim.
tabii.
Gerçekten şimdi ben kendim için söyleyeyim. Ben burada vedalaşırken size de çok teşekkür ediyorum. Ben bütün arkadaşlarımla vedalaştım. Ve ben kimseyle mesela bir negatif bir şekilde ayrılmadım ki Mert de dahil olmak üzere en son vedalaştığımızda da tatlı bir şekilde vedalaştım. Çıktığımda ben aşkımı gördüm. Aşkım bana şunu söyledi. Ya Ersin abi dedi, sana bir şey söyleyecek inanamazsın dedi. Benim en yakın arkadaşlarım dedi Barış'a SMS atmışlar. Tamam mı? Yani aşkıma atmamışlar, Barış'a atmışlar. O yüzden Barış'ı gerçekten dışarıda çok sevilmesinin nedeni tek, ben şuna yorumlarım. Yani efendi görünümlü, hani çok böyle topa girmeyen, mülayim biri olarak, karakter olarak ama tam net karakteri olarak yansımıyorsa da mülayim olarak yansıyor.
Evet.
Evet, hayranlarına. Evet.
Yani normal asıl karakteri öyle değil diyorsun.
Yani şimdi burada bazı şeyler gerçekten söylemediği için şimdi ben bir tane örneği vereceğim. Biz Baraka'da gerçekten yani hijyene de önem veriyoruz yani. Şimdi Baraka'da tuvaletimiz olmadığı için şuraya gidip mesela mesela yani elini yıkaması lazım. Mesela ona çok uyuz oluyorum. O yüzden onu demek istedim.
Tamam. Peki Semih'ten iyi bayramlar mesajı gelmiş.
Evet.
Ondan sonra Semih'e buradan, sevgili Semih bizim
Semih abi.
Teşekkürler.
sağ olsun bu sene çok emeği var Semih'in de. Ekstra masalarında çok iyi bir ekiple çok güzel mücadele ediyorlar. Panoramacılara da sevgiler bu arada. Yerinizi gasp ettim, kusura bakmayın. Ersin'in yokluğunu arıyoruz diyen bir Berat. Onun dışında Ersin kaç kilo demiş bir tane kardeşimiz.
Abi ben işte tartıldığımızda 53 kiloydum.
Aldın mı çıktıktan sonra?
50. Hı?
Şu an kaç kilosun?
Şu an 56.
60 oldu mu?
56, 57.
3 kilo.
56 kilosun.
Evet, 50.
Ersin yarışmaktan zevk aldığı yarışmacı diye bir soru.
Mert. Bireyselde Mert'le çok zevk alıyordum yarışmayı.
Evet.
Çünkü yendiğim için.
Pardon.
Ersin yakışıklı olmuş orada diyen var.
Hayır bir şey diyeceğim. Sembol oyunda ilk çıktığımız oyunda seni anında elemiştim.
Evet.
Onu unuttum galiba.
Ersin çok yakışıklı dedi değil mi? Abi bu ara girdi değil mi? Öyle bir şey.
Ersin bayağı yakışıklı olmuş yani.
Çok yakışıklı bak.
Ama yani böyle şimdi sen ilk gün sakal falan da yoktu.
Evet.
Sakal falan böyle bir karizma güzel oldu yani.
Evet abi.
Gerçek anlamda söylüyorum.
Yüzü gözü açıldı.
Abi sonra ben de duyduk işte Mert.
Sen evlenmedin değil mi?
Yok abi ben.
Bundan sonra ben sana söyleyeyim, bir daha düşün.
Düşünüyor musun <laughs> çıkınca?
E, yani düşünüyoruz.
Bence yaşın geldi, evlenmen lazım. Bir çoluk çocuk bir karışman lazım yani.
Evet, ben bir şey söyleyeyim mi? Survivor düğünü olur bu iş.
Değil mi?
Evet.
Dominik de yapar abi diyorum.
İlk seni davet edeceğim.
Ondan şüphem yok. En kötü Deniz Baysal diye biri tanıyor musun?
Ben
Bizim Deniz oyuncu ya. Bizim tabii
Öyle mi? Ha, pardon.
Vice.
Deniz, Barış, Deniz.
Çabuk gönderir misiniz diyor.
Özet.
Şeyimiz var diyor. Voleybol maçımız var onunla diyor.
Aha.
Deniz'e buradan selamlar. Deniz'cim, Barış'cım. Sevgiler, iyi bayramlar kardeşlerim. Beni çok desteklemişler sağ olsunlar.
Aysen Aldemir demiş ki siyah giydiler, sizin fikriniz mi o da? Hani sizin siyah giymenize Ersin lacivert bu arada. Seyircilerimize söyleyelim.
Benim lacivert
Ben sürekli siyah giyerim abi.
Güneş vuruyor.
O konuda da çok benziyoruz.
Siz görmüyorsunuz. Tam lacivert onunki.
Ben hep siyah tişört hep.
Mert de siyahçıymış. Acun abi Mert'e sorum Ertuğrul Aydın demiş. Ya bu evet güzel bir soru. Sercan mı Ersin mi?
Ne konuda?
Kime soru?
Ne konuda? Tamam.
<laughs> Mert'e soruyordu değil mi?
Ne konuda sevgili dostum Mehmet?
Rain Man'den iyi bayramlar geldi.
İyi bayramlar. Şarkıları çok güzel, bayılıyorum. Çok iyi şarkılar yapıyor.
Evet evet. Ben de tebrik ediyorum yani içindeki cevheri keşfetti. Maşallah. Evet. Onu sordum Mustafa.
Sorular güzel.
Acun abi okur musun lütfen? Mert abi seremonide kol benim, bacak benim dedi, oynamam dedi. Oylar, o laf biraz şeydir, kol benim, bacak benim, oynamam filan yani.
Onu hatırlamıyorum.
Hani Survivor'da genelde alıştığımız, ben zaten bunları kastediyorum da demin.
O kadar çok laf etmişim ki.
Survivor'da alıştığımız diyaloglar kolum bacağım bırakırım ya mesela.
Evet. Bırak.
Yani bak dinle. Ben Survivor'da mesela 10 yıldır bunları duydum. Gerekirse kolum bacağım bırakacağım, bu benim oynamam kardeşim kime ne?
Mutlaka oyunun ödülü çok düşük bir ödüldür. Bir şeydir yani.
Hayır orada şunu demiştin sen. Senin haklı olduğun bir yan vardı zaten. Yasemin'cim seni çok